Herkese merhaba. KP3R Coin'in sadece arz hesaplamasıyla önümüzdeki boğa sezonunda minimum hangi fiyata çıkabilir, garanti satış hedefi neresi olabilir? Bunu göstermeye çalışacağım. Ocak 2021 yılında 200 bin adet KP3R dolaşımda yer alıyor ve bu arz sabit bir şekilde Temmuz 2022 yılına kadar devam ediyor. Ocak 2022 yılında ise en yüksek market cap'ini yaşadığı dönem oluyor. Temmuz 2022'den sonra %100'e yakın bir artış söz konusu arzda. 425 bin adet, pardon 200 milyon demiştim herhalde, 425 bin adet KP3R dolaşıma girmiş ve yine bu arz sabit bir şekilde Mart 2024 yılına kadar gelmiş. Total supply'si de aynı oranda, yani bütün üretilen KP3R'lar dolaşıma girmiş görünüyor. Maksimum supply'si de CoinMarketCap verilerine göre belirtilmemiş. Ayrıca araştırıp öğrenmek lazım arzı sınırlı mı veya sınırsız mı şeklinde. Bunu da size bırakıyorum. Tablomuza bakalım. Ben bu tabloyu hazırlarken güncel fiyatı 89 dolar 44 centti. Dolaşımda 425 bin adet KP3R var. Güncel market cap'i 38 milyon dolar ki oldukça düşük bir market cap aslında. En yüksek market cap'ini Ocak 2022 yılında 1935 dolara çıkarak yaşamış. 200 bin adet KP3R varmış o dönemde ve en yüksek market cap'i de 387 milyon dolar olmuş. Peki günümüzdeki bu arzı ile geçmişte gördüğü bu en yüksek market cap'e ulaşması için fiyatın minimum ne kadar olması gerekiyormuş? 910 dolar. Yani buradan da şunu anlıyoruz. Eskiden 1935 dolarla 387 milyon dolarlık market cap'e ulaşırken arz artışından kaynaklı olarak artık bunu 910 dolara çıktığında yapmış olacak. Yani minimum boğa hedefi sadece arz hesaplamasına göre 910 dolar olarak çıkıyor. Hemen grafiğimize bakalım. Bakın grafikten de anladığınız gibi, gördüğünüz gibi ATH'in bayağı bir gerisinde görünüyor. Öncelikle benim RSI stratejime göre 617-732 garanti orta uzun vade hedefiydi. Şu an şimdi alan birini düşünelim. KP3R'ı şimdi alıp 910 doları minimum boğa hedefi olarak beklediğimizde hemen göstereceğim. %947'lik minimum boğa hedefi var. Yani yaklaşık olarak 10 katı bir performans vaat ediyor. Bakalım boğa sezonunda buna ulaşabilecek mi? Bu seviyelere kadar çıkabilecek mi? Bunu da zaman göstermiş olacak. Evet, KP3R ile ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.